Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar seri seri çekeceğiz. Aklıma çok çok güzel fikirler geldi. Hatta çok oyunculu yapalım. Bazı arkadaşları davet ettim. Belki onlar gelir.
Merhaba.
Diğer videomuz yayınlanıyor. He, arkadaşlar diğer Stonely Goş videosunda diğer ki yani Oğuzhan adalarını gezmiştik ya. O mu? Onda hani ben size demiştim. Arkadaşlar ben çöl adasında doğdum, hemen öleyim ben çünkü burada yapmak istemiyorum. O demir. He. He, tamam. Bir dakika arkadaşlar. He. Bu videoya 10 like gelirse seriyi devam ettireceğim. Değil mi Oğuzhan?
Evet.
Seriyi devam ettireceğiz. Arkadaşlar ben hasta olduğum için video çekemedim. Şimdi adımız oluşur inşallah çöl adasında doğmam. Yes be. Ay şimdi de Amazon ormanında doğdum. Arkadaşlar ben hemen şey yapıp geliyorum. Çimenlik bir yer bulup geliyorum. Bye. Bekleyin siz. Arkadaşlar yaptım. 2 saat falan sürdü. Yani 30 dakika falan sürmüştür. Şimdi geldik. Aa, köpek var. Şuralara doğru gidelim. Aa, koyun. Double click. Kırık portal mı? Yok artık. Oğuzhan kırık portal çıktı.
Bunda ne yapayım?
Oh my god Oğuzhan.
Kırık portal çıktı. Yok artık.
Ne yapabilirim ki?
Ses geldi. İyi. Aa. Aa, buraları boşmuş. Yün var. Aa. Aa, bak arkadaşlar, buraya yerleşebiliriz. Aa, benim kılıcım var ya. Oğuzhan, videoya başladım, haberin olsun.
Tamam.
Arkadaşlar, şimdi planımı anlatayım size. Arkadaşlar, Oğuzhan sen benim planımı dinle. Oğuzhan planımı dinle benim.
Biliyorum.
Arkadaşlara söyleyeceğim ve sana. Arkadaşlar. Arkadaşlar planım bu. Biz girdik ya şimdi. Oyunda ben buraya ne yapacağım? Tabii ki de buraya bir ev yapacağım. Bir alta doğru şey kalacağım. Çiftliğimi yapacağım. Otomatik şey yapacağım. Otomatik adını unuttum. Otomatik neydi? Hayır. Ha, tamam. Otomatik şey neydi adını? Unuttum. Otomatik buğday farmı yapacağım.
Ne kadar karnım hemen acıktı. 3. Bir keresinde zaten 1 olmuştu. Buraya da bir şeyler falan yaparım. Neden bana kürek verdi bu oyun? Ha, kürek aslında lazımdı. Oh my god, oyun çok güzel. Bir ki kürek verdi bana. Bu küreği neden ilk verdi size söyleyeyim ben. Çünkü şuraları kapatacağım. Tek ha. Hayır. Hey gel. Hadi gel. Oh. Hayır. Arkadaşlar çok ağır bir durumdayım. Kese yapayım. Yemek. Creeper patlarsa işimiz bitecek. Yemek lazım. Creeper'la savaşacağım. Okçu da mı var? Ben en iyisi bir yaratıcıya geçeyim arkadaşlar. Nerede? Tamam. Arkadaşlar ben bununla savaşabilir miyim yani? Hazır. Merhaba kanka. Oo. Arkadaşını yok ettim. Oo. Bir dakika. Bu tek atar o zaman. Arkadaşlar böyle hızlı. Tamam arkadaşlar, şimdi buraya meşalelendirmem lazım.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaş.
Sen de çık. Şimdi ben burayı kapatayım. Ama meşaleyi tabii ki bırakacağım arkadaşlar. Arkadaşlar buraya toplamak, buraya yapmak. Kuşlar savaşı çıktı. Tabii burayı hiç açmayacağım. Çık. Seninle. Eh, eh, eh. Eh, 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 eh. Zang zang. Zang. Buraları düzelteceğim. Ya çok yoruldum. Oğuzhan. Oğuzhan, biz bu videoları çok zor yapıyoruz değil mi?
Ay, ne bir video yapıyorsunuz ya arkadaşlar. Bir kat daha zorlu yapıyoruz.
Evet, bir dakika geçiyor. Yani 10 dakika falan.
10 dakika bu arada çok az. Siz 8 saat video yapanlar bile var.
Ama ben 30 dakika yaptım.
Bu bile arkadaşlar çok uzun yani.
8 dakika ama daha çok. Daha çok.
Saat ondan da daha çok.
Arkadaşlar ben burada çalışırken ve Oğuzhan çalışırken siz de abone ve like atsınlar değil mi?
Ha, ben burada çok çalışıyorum. Komut bloğuyla eğlenceli komutları yapıyorum.
Oh.
Ay.
Diğer daha zor.
Neden o zaman hepsininki zor oluyor? Merhaba. Köylü zombileri ben yapamıyorum. Olsan teker teker blok koyuyorum ben de burada.
Tamam.
Bu kadar mı? Arkadaşlar. Mervan. Mervan izliyorsan bu videoyu ben seni gördüm. Davet etmi okul arkadaşım.
Kim o?
Davet etmişim. Davetli de. Ama İslamcı güncelli değil yazıyor. Yani. Arkadaş etmeye çalışıyorum, edemiyorum. Var. Yani. Olsa sen diyorum ya hep arkadaşım arkadaşım. Arkadaşlar videomuz bu kadar olacak sanırım ya. Bu kadar uzun mu sürer? Şimdi Appendix Volnech Cumhuriyeti olsaydı 2 dakika puf yapardı gider.
Ha.
Terlemeye başladım. Ter döküyorum. Arkadaşlar bu videoya 15 like gelirse bu videonun serisini yapacağım. Birazcık şey söyledim. Oh bitti. Ha, tabii. Öksürüyorum. Arkadaşlar biraz öksürüyorum. Ah. Çok da terledim he. Şimdi serimize devam edebiliriz. Ayarlar. Hayatta kal. Tamam. Geldim. Ha, şimdi çok güvenli. Ama <laughs> Jerome Lex. Sakın bunu yorumlara yazmayın Jerome Lex. Jerome Lex'in yorumlarına yazmayın. Burada koyun birisi varsa ona yazmayın.
Tavukları mı kestin?
Hı hı.
Krolex abi bir şey söyleyeceğim. Bu tavuklarını kesmiş.
Olsan ona yorum yazacaksın. Aa evet, böyle bir YouTuber da vardı. Tavuk. Tavuk. Bir tane daha birisi vardı. Giho Giho. Ama o stili tavuktu. Burada da Yunus LF. Burada Jerome Lex.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Siz bizim Dragomania videolarımızda kendi ID'lerinizi yazabilirsiniz. Biz oradan davet göndeririz ya da siz bize davet gönderirsiniz.
Evet arkadaşlar bakın. Abone ve like atacağınızı nereden göstereyim? Buradan like atıyorsunuz. Buradan da abone oluyorsunuz. Anladınız? Arkadaşlar bak yandan bakabilirsiniz.
Çok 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 ilk defa öğretti.
Karakterim güzel. He, ben şimdi bir çalışma masa yaparak başlayayım. Bir şey diyeceğim. Burada da mağara yoktur değil mi? Tamam. Çok tehlikeliydi o. Olsam ben altın ayakkabım var da crafting table'ım yok. Gerçekten. Nasıl sana söyleyeyim mi o da oldu? Çünkü kırık portal vardı. O ne?
Ha tamam. Di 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 di.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın çok doğru söylüyor abi. Biz çok uğraşıyoruz. Biz bunları yaparken siz de aşağıdan hemen ya. Bizim için 800 bin saniye, sizin için bir saniye değil mi Alptuğ?
Evet. Olsan söyleyecek mi bir şey?
Evet, söyleyeyim. Minecraft'ı silebiliyormuşuz.
Ne?
Minecraft'ı silebiliyormuşuz.
Tamam, ne yapayım? Ki.
Aa.
Almışım. Tak tak. Tak. Öyle bir sinirleniyor ki tavukları keser. Ondan sonra ne yapıyordu sana söyleyeyim. Banlıyordu insanları. Yok artık. O da işte benim. İnşallah beni izlemiyordur. Dın dın. Oh, kemik.
Video ne zaman bitecek?
Birazdan da burada kurt görmüştük. Hani gel küçük küçük küçük.
Kaç dakika oldu video?
Bilmiyorum.
Bir 40-50 dakika olmuştur. Bir saat falan olmuştur.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone ve like atmayı unutmayın ve bay bay.
Like atmayı unutmayın. Bildirimleri.
Bildirimleri açmayı da unutmayın. Bay bay ve bay bay.